Dün bahsettiğim on yedi on sekiz arasındaki videomu çekiyoruz ama ne yazık ki on sekiz sıfır dörtte başlamak zorunda kaldık. on sekizi dört geçe başlamak zorunda kaldık. Biraz geç başladık, özür dilerim. Hemen yükleniyor. Eski hesabımı geri aldım. Yeni bir tane açtım. Aynı şeyi bulmak için tekli server kodunu çok uğraştım. Tekli server'ı çoktan açtım. Bir sürü mesaj geldi. Alacağım araba bu arkadaşlar. Hemen önünde durdum. Gidiyorum ve de seçiyorum. Arabamızı seçtikten sonra ilerliyoruz. Yeni hesap olduğu için arkadaşlar, yani çok, yani yeni değil, eski hesabımı geri aldım. Nasıl olduysa artık aldım. Giriş yaptım. Evet arkadaşlar, çok saçma gidiyorum. Ve de yola tekrar girdik. Nasıl olduysa artık yolu atladık ve de tekrar girdik. Hayır. Arkadaşlar çok iyiydi. Evet, buradan devam edelim. Arabayı boyamak istiyorum. Hmm. Boyayamıyoruz. Nedense. Şimdi o boyama yerine gitmek için çok uğraşacağız. İlk önce tepeleri çıkmalıyız. Kısa kısa. Ben oraya geleceğim. Arkadaşlar sanırım geldim. Geldim yani. Sanırım geldim. Tahmin ettiğim. Evet arkadaşlar, tekli serverımıza bir kişi daha katıldı. <clears throat> Hemen bölmeden devam edelim. Burası olduğunu zannediyorum. Hayır, burası değilmiş. Eren Papi'yi biliyorsunuzdur. Ee, şu anda o bizim tekli serverımıza girdi. Dediğim gibi linkini attım. Kaçırdıysanız ne yazık ki kaçırdınız arkadaşlar. Ama şu anda oyunda olan hiç kimse benimle konuşmayacak. Oyun böyle bir şey. Chatten hiç konuşmayacağız.
Oyunda olan her kişiye teşekkür ederim. Chatten gelen her mesaja sadece en yakın arkadaşlarıma cevap vereceğim arkadaşlar. Yani her mesaja dikkat edeceğim ama sadece chatten gelen mesajlara dikkat edeceğim diyecektim ama biz bu arabayı boyatmayalım en iyisi. Şöyle bir gezi turuna çıkalım. Chat'e bakamayacağım. Gördünüz mü arkadaşlar onu? Evet, bir takipçimiz de burada. Bir sürü takipçimiz var. Abonemiz kadar olmasa da, kırk kişi falan olmasa da. Bazı kişiler takipçimiz değil arkadaşlar. Ne yazık ki. <clears throat> Eren Papi falan bize abone. Nasıl düzeldim ben? <clears throat> Garajlar. Bu garaja <laughs> ışınlanmamız lazım. Arayla bula, arabayla gidip bulamayacağız arkadaşlar ne yazık ki. Driving Empire. Ben arabamızı boya boy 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 boyuyorum. Geri. Tabii ki de sıfır para. Siyah. Geri. Her şey siyah. Swap. Plaka. Git. Tekerlekler siyah. Başka krom, o da siyah. Her şeyi siyah. Siyah. Kroma bakalım. Krom da siyah. Tamam arkadaşlar. Her şeyimiz siyah arkadaşlar. Şimdi çıkıp arabamız. Eren Papi mesaj atmış. <laughs> Evet, chatte görüyorsunuz ama chat'i açık bırakacağım. Ee, sanırım yanlışlıkla kamera tuşuna bastım. Elim kaydı. Herkes geliyor arkadaşlar. Arkadaşım değil, linkle geliyorlar. Of, linkle server doluyor arkadaşlar.
<laughs> Sanırım şu anda köprüden geçiyoruz. Ve drift! Biz en iyisi bir başlangıca gidelim arkadaşlar. Evet, başlangıçtayız. Reset attım. Şimdi arkadaşlar yirmi bin paramız var. yirmi binle ne? Oyundan banlandım. Video her an kapanabilir. Oyundan banlandım yanlışlıkla. Ama tekli serverdaki herkes yerinde. Yeniden giriyorlar. Driving Empire. Hemen yirmi bine ne alınacağına tekrar bakalım. Evet, yirmi bine bu araç alınıyormuş. Hemen alalım. Evet. Birinci sürücü. Arkadaşlar bu arabayı aldık şu anda. Ve de bu arabayla da delilikler yapabiliriz. Hiçbir araba deliliklere uygun değil değildir. Her araba deliliklere uygundur. Her zaman buradan gidiyorum çünkü yanında bir tane rampa var. Hızlan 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 hızlan. Uç! Allah! Uçtuk. Arkadaşlar çok güzel uçtuk. Ta arkalardan hız alıp geleceğiz arkadaşlar. Evet. Yıkılmadı. Ee, yine yıkılmadı. Ee, tamam geçtik. Herkes tekrar joinleniyor. Ben oyundan banlandığım için herkesi banladım. Çaktırmayın. Evet. Gidelim gidelim bak <laughs> gibi gide gidiyoruz. Bu arabayı şimdilik boyatmayalım. Tamamdır, buradan döneriz. Buradan dönebiliriz. Sesi biraz açtım. Sesim çıkmayabilir. Ee, biraz yüksek, yüksek sesle de konuşabilirim. Şu anda sesim çok net geliyordur arkadaşlar. Oyunun sesi de arkadan geliyordur muhtemelen. Hızlandık arkadaşlar. iki yüz falan olduk. Hızımızı iki yüz falan yaptık. İşte uçacağız. İşte on.
<laughs> Evet arkadaşlar. Bu arabayı boyatmaya gidelim. Sıyrıldık arkadaşlar. Chatten bir şey yazmayacağım. Sadece en yakın arkadaşlarım chatten gelir, chat'e bakacağım. Belki gelirlerse diye. Aklımda çok güzel bir şey var arkadaşlar. Dönmem lazım. Şimdi buradan nasıl manevra yapabilirim ya? Ters döneyim, ters çıkayım, ters ters. Dön dön dön. Ters ters ters. Ya düz oldu. Ters ters ters. Hop. Biraz şöyle. Biraz ters git. Dur dur dön dön dön. Yanlış döndüm. Üf. Aha tamam oldu oldu oldu. Şöyle şöyle. Şöyle. Neyse ne ya. Hmm. Ve gidelim. Şimdi. Dum. Olmadı. Ve gidelim. Geri geri gidersem ne olur? Çok merak ediyorum. Şuraya çıkacağız arkadaşlar. Boyatmayacağım. Bankaya gidiyoruz. Hemen uygunca park edelim. Ve de gidiyoruz. Banka, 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 banka. As direkt. Evet arkadaşlar, bankanın bir girişi yokmuş. Yarışlara mı katılsak? Evet, biz İngiltere'deyiz. <laughs> Evet, İngiltere'deyiz. Arabayı çok yanlış kullanıyoruz. Geri geri gidelim hadi. Geri geri. Ya bir. Gidiyoruz. Mustafa neredesin? Başta. Başta diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar İngiliz, Türk geliyorum, bekle. Altın sarısı gibi gözüküyor.
Herkes seviniyor. Geldim. Hani? Hani? Nerede? Bu. Bu. Şu mu? <laughs> Evet arkadaşlar, benden benim arabaya atlasınlar. Arabaya gel. Benim arabaya gel. Şimdi arkadaşlar delilerin kralı. Bas mı? Tamamdır. <laughs> Çok iyi. <laughs> Biraz delirdim arkadaşlar sadece. Ne yazdı? Bas. Şimdi arkadaşlar aklımda bir şey var. Bütün server'ı bir ta- serverda bir tane bile araba görürsem onun peşine düşeceğim. Bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda başlıyoruz. Bakalım. Çok ünlüyüm ya. Ciddiyim, hiç bu kadar ünlü olmamıştım bakalım. Ha, oyun süresi ödülleri var.
Yok artık. kırk iki bin param var be. Hiç bunları görmemiştim vallahi arkadaşlar. kırk iki bine kaç alırız? elli, elli sekiz bine çok güzel bir araba var. kırk dört binlik arabayı. otuz dokuz binlik arabayı alıyorum. Evet, eminim. Sürücü diyelim. Ve de ilerleyelim. Beleşe araba satıyorlar. Bastım. Sat. Şunu satsam kaç eder? Burada yeterli oda yok. Ne? Sat. Satalım. Şuna ne? yirmi iki bin. Şunu da satalım arkadaşlar. Yok artık. Yok artık. yüz binlik araba alabiliriz. yüz otuz beş. Şu arabamı da satayım yanındaki. Hemen bineyim. Çok güzel bir ara araba alırım. Neredeyim bu? Sat. otuz dokuz bine. Yok artık. yüz yetmiş beş binim oldu arkadaşlar. Çok güzel. Arabam yok ya. Nasıl para kasacağım? Motor, helikopter, bot. A- aklımda bir şey var. yirmi beş dakika boyunca oyna. Kaç dakika boyunca oynadık arkadaşlar? Sanırım yirmi beş dakika, üç dakika falan dolanmamız falan lazım. Alacağım araba arkadaşlar. Hemen gösteriyorum.
İşte bu araba. Çok güzel bir araba. Arabanın rengi yani böyle güzel. Bunu siyah yaparsam çok daha güzel oluyor. İkinci siyah. Her yerini siyah yap. Yani böyle çok güzel bir renk tonu oluyor. Tonu oluyor ama araçlara geri dön. Çık diyoruz. Ne yapalım arkadaşlar? Yani gazı kökleyemiyoruz. Arabamız falan da yok. Sadece bin, bin lazım ya. Bin, bin. Ben bilmiyorum. Bak bin. <laughs> Hadi gidelim. Adam. Hadi gidelim. Bas bas bas. Beni götürüyor adam ama para gelmiyor. <laughs> Hadi bay bay. Adamlar beni seviyor ya. <laughs> Dünyanın en iyi cilt tonuna sahibim. Hadi koşalım. Pol. Ben Türk. Ben Türk. Micar. Bak. Aha da beklediğimiz zaman geldi. iki yüz binim oldu arkadaşlar. Hemen acaba tüm araçlar. Hmm, tekneler. Hmm, sanırım yanlış oldu. Ben tekne istemiyorum ama. Araba. Hmm. Sanırım yanlışlıkla teknede kalmışız arkadaşlar. Hemen iki yüz binlik arabamıza bakalım. Parça geçişi dokuz yüz. Şu çok güzel bir araba arkadaşlar. Ben bunu satın almak istiyorum. Satın alıyorum valla. yüz doksan dokuz bin dokuz yüz. Bin falan paramız kalacak. Durun arkadaşlar. Bunun rengini siyah yaparsak nasıl olur? Böyle kırmızı. Kırmızı böyle arkadaşlar. Mavi. Mor.
Mor var mı? Siyah, gri, mavi, yeşil. Gri çok yakıştı ama. Siyah da yakışmadı mı? Kırmızı çok güzel ama. Bu kırmızı sade. Beyaz. İkincili de kırmızı. Arkadaşlar bu çok güzel oldu. Birincili de kırmızı. Uy. Dur dur. İkincili de siyah. Hatta ikincili mavi. Arkadaşlar çok güzel olmadı mı? Çok güzel olmadı mı? Ciddiyim. Çok güzel olmadı mı? Satın al diyorum. Sürücü. Çok güzel oldu bence arkadaşlar bu. Acayip güzel oldu. Şeyde daha çok seçim vardır. Ona gidelim. Hemen arkadaşlar gideceğimiz bir yer vardır. Ama çok güzel olmadı mı arkadaşlar? Ciddiyim, acayip güzel bence. Hadi sürelim. Aa, arkadaşlar ilerleyemiyoruz. Evet, oyunumuz dondu. Oyunumuz dondu. Ee, oyunumuz dondu arkadaşlar. Hmm. Ne yazık ki sanırım çok fazla oyunumuz dondu. İşte çık çık sen yukarı. Evet. Arkadaşlar çok fazla şey oluyor. Bluetooth'lu yerler geldi. Hı. Garajlara bakalım. Evet, garajlara geçemiyoruz. Arkadaşlar çok saçma, garajlara geçemiyoruz. Garajlara geçmemiz lazım. Evet, oyunumuz hacklendi resmen. Oyunumuza çok kötü bir şey oldu arkadaşlar. Sanırım şu anda çekmiyorum.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.